Merhaba sevgili çocuklar, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben Özlem öğretmeniniz. Bugün sizlerle kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Evet çocuklar, önce sayı doğrusuna geçmeden önce sizinle kısa bir tekrar yapmak istiyorum. Birim kesirler nedir? Birim kesirleri öğrenelim. Ee, çocuklar, payı bir olan kesirler birim kesirlerdir. Örnekte de gördüğümüz gibi çocuklar bir tam, bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü yedi. Çocuklar bunlar yani bütün kaça bölünürse bölünsün bir parçası alınmış olan kesirler birim kesirlerdir. Şimdi çocuklar biz kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi yapacağız. Biraz e, karışık bir konu. Aslında bazı kurallarına dikkat ettiğimizde çok kolay. Şimdi o kurallardan size e, bahsedeceğim yaparken sizler de bunu eğer dikkat ederseniz gerçekten çok kolay ve zevkli bir şekilde e, sayı doğrusunda da kesirleri gösterebilirsiniz. Evet, önce iki bölü dört kesrinden başlayalım. iki bölü dört kesrini sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Şimdi öncelikli olarak ben şuna karar vermeliyim. Bu kesir çeşit olarak nedir? Basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir hangisi? Neden? Çünkü çocuklar baktığımda bakın dörde bölünmüş, iki parçası alınmış. Bunu simit üzerinden şöyle düşünürsek eğer, simit dört parçaya bölündü ve ben iki parçasını aldım. Sadece şu iki taneyi aldım. Bakın bütünden az bir parça aldım. Bir bütünden daha az, yani bu basit kesir ve o zaman sayı doğrusunda basit kesirler sıfır ile bir aralığında bulunur. Bakın çünkü çocuklar sayı doğrusu biliyorsunuz sıfırdan başlar sonsuza kadar gider ve burada benim e, kesiri göstermem gereken yer basit kesirse eğer sıfır ile bir arasında olması gerekiyor. Çünkü birden küçük, birden daha ileriye gidemem. sıfır ile bir arasındaki e, alanı kullanabilirim. sıfır ile bir dedik çocuklar. Bakın şuradan sıfır, şurayı iyice belirginleştiriyorum. sıfır ile bir arasını kaç parçaya bölüyorum? dört. Bunu yaparken de Hem eşit bölmeye dikkat edin hem de çocuklar doğru sayıda bölmeye dikkat edin. Çünkü bazen şöyle yapılabiliyor. Öğrencilerim bu şekilde yaptığı için çocuklar hataların neler olduğunu e, bile biliyorum. Şöyle bir, dörde bölünecek ya, bir, iki, üç, dört tane çizgi koyuyor. E, dört tane çizgi koyduğumuzda sıfır ile bir arasını kaça bölmüş oluyorum? Bakın bir, iki, üç, dört, beşe bölmüş oluyorum. E ben kaça bölmek istiyordum? dörde bölmek istiyordum. Bakın yapılan hatalardan birisi bu. Buna dikkat edin. Diğer hatayı da söyleyeyim size. Şu şekilde, şimdi hatalardan gidelim ki çocuklar genelde e, yanılgılar bunlar oluyor. bir, iki, üç. E, çocuklar bakın böldü böldü. Burası bir parça, ikinci parça, üçüncü parça, e, dördüncü parça. Hiç diğerlerine aynı büyüklükte mi? Benziyor mu bu parçanın büyüklüğü? Hayır. Biz bölerken neye de dikkat etmemiz gerekiyor? Çünkü kesirler eşit şekilde bölünmeli. Sayı doğrusunda da, modellerken de, yoksa kesir olmaz çocuklar. Yine yanılgılardan birisi bu. Bunlara dikkat edersek eğer, inanın sayı doğrusu ile ilgili en ufak bir eksiğiniz kalmaz. Basit kesir, tekrar ediyorum, basit kesir bir bütünden küçük olduğu için sayı doğrusunda sıfır bir aralığında dört parçaya böleceğim ve ikinci parçaya geleceğim. Çocuklar şöyle bunu dediğim gibi eşit bölmek için şöyle ortadan bir bölüyorum. Evet. Sonra şöyle, evet, gayet güzel bir şekilde dört parçaya böldüm. Hatta şöyle düşünelim. Mesela bu sayı doğrusu değil de bunu bir bütün olarak düşünün şöyle. Bakın aslında değişen hiçbir şey olmadı. Gördüğümüz gibi bir, iki, üç ve dört parçaya böldüm. Peki ikinci parçası. O zaman geliyoruz ikinci parçasına. bir, iki. İşte burası çocuklar. İkinci parçanın olduğu yer burası. Şöyle etrafını da temizleyelim. İşte iki bölü dört kesrinin olduğu nokta burası. Anlaştık mı? Evet çocuklar, sıfır ile bir arasını dört parçaya böldüm ve ikinci parçası iki bölü dört kesrinin olduğu yeri gösterdi.
Evet. Yine e, başka örneğimizde yine basit kesir örneğiyle yola çıkalım. Çocuklar kesrimiz beş bölü dokuz. dokuza bölünmüş, beş parçası alınmış. Bakın basit kesir. O zaman sayı doğrusunda hangi aralıklarda yapmam gerekir? sıfır bir aralığında, tamam mı çocuklar? Çünkü bir bütünden küçük. Buraya sıfır dedim. Buraya da bir dedim. Bundan sonrasını çocuklar yazmama gerek yok. Çünkü benim e, yapacağım yer, hatta biraz daha geniş olsun diye şöyle yapalım. Biri de buraya yazalım. Benim yapacağım yer sıfır ile bir arasındaki alanı dokuz parçaya bölmek ve eşit bir şekilde bölmeye de dikkat edelim. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz parçaya böldüm. Kaçıncı parça? bir, iki, üç, dört, beş. İşte burası çocuklar. Burası beş bölü dokuz kesrinin sayı doğrusundaki yeri. sıfır ile bir arasında ve beşinci aralık beş bölü dokuzun olduğu yer. Evet çocuklar, şimdi geçelim bir bileşik kesir. üç bölü iki, bir bütünden büyük olan kesir. Çocuklar hemen şöyle yazalım. Bu şekilde biliyorsunuz sayı doğrusu gider. Bir bütün kaça bölünmüş? ikiye bölünmüş. Peki kaçıncı parçası soruluyor? Üçüncü parçası. Bileşik kesir. sıfır ile bir arasını ben kaça böleceğim çocuklar? ikiye böleceğim. üçe bölmeyeceğim, ikiye böleceğim. Evet, şöyle böldüm. bir, iki. bir ile iki arasını da ikiye böleceğim. iki ile üç arasını da ikiye böleceğim. Bu bu şekilde devam edecek. Peki kaçıncı parçayı alıyorum? Kaçıncı parçayı soruyor? Üçüncü parçayı. Bakın geldim. bir, iki, üç. Şurası çocuklar. Bu nokta üç bölü iki kesrinin olduğu yer. Peki fark ettiniz mi birden daha büyük olduğunu? Fark ettik değil mi? Yani bunu e, sıfır ile bir arasında yapamadık. Çünkü bu birden büyük. Yeri tam olarak şu nokta.
Evet, devam ediyoruz çocuklar. E, yaptıkça daha güzel öğreneceksiniz. Evet. Şimdi çocuklar bakıyorum yedi bölü üç kesri. Yine çocuklar bu yedi bölü üç kesri bakın üçe bölünmüş bir bütün yedi parçası alınmış. Yani bu bir bileşik kesirdir. Peki çocuklar hemen sıfır yazıyorum, bir yazıyorum, iki yazıyorum. Böyle bu şekilde e, hatta birazcık daha aralıklarını dar yapalım çocuklar. bir, iki, sayı doğrumuz çünkü bu şekilde devam edecek. Bir bütünü üç parçaya böleceğim. Yani sıfır ile bir arasını üç parçaya böleceğim. bir ile iki arasını üç parçaya böleceğim. iki ile üç arasını üç parçaya böleceğim. Bir bütün üç parçaya bölünüyor. Evet, eşit bir şekilde böldüm. bir, iki, üç. bir ile iki arasında bölüyorum. bir, iki, üç. iki ile üç arasında bölüyorum. Evet. Şimdi kaçıncı parçaya gideceğim çocuklar? Yedinci parçaya gideceğim. Gidelim. Sıfırdan başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet çocuklar. Bu noktanın olduğu yer yedi bölü üç. Bakın yine birden büyük, hatta iki sayısından da büyük bir yerde çocuklar yedi bölü üç. Umarım anlıyorsunuzdur. Evet, dediğim özel yerlere de dikkat ederseniz çok rahat yaparsınız. Evet, şimdi çocuklar bir tam bir bölü iki kesrini sayı doğrusuna gösterin. Bakın çocuklar tam da bölünmemiş bir tane elmam var. Diğer elmam da iki parçaya bölünmüş ve bir parçasını soruyor. Bir tam. O zaman çocuklar şimdi sayı doğrusunu yine yapalım şöyle. Bir tam. Yani şurası bir tam, hiç bölünmemiş olan bir yer var zaten. Tamam mı? Bir tam, hiç bölmeme gerek yok. Diğeri de bir bütün kaç parçaya bölünmüş? bir ile iki arası iki parçaya, iki ile üç arası iki parçaya. Değil mi? Hepsi ikişer parçaya bölünmüş. Ama bir tam dediği için sıfır ile bir arasını böyle direkt alıyorum. Sonra diğeri de neydi? ikide bir. Şurası yani ikiye bölündü ve bir parçası. Şurayı alıyorum. İşte bu işaretlediğim yer bir tam bir bölü iki kesrinin olduğu yer. Bir tamı aldım ve diğer kesri de normal basit kesir yapar gibi böldüm. Diyelim ki iki tam. O zaman ne yapacağım çocuklar? iki tam alacağım. bir, ikiye kadar gideceğim. ikiden sonrasını sayı doğrusunda göstereceğim. beş tam mı diyor? O zaman sayı doğrusunda bir, iki, üç, dört, beşe kadar gidip beşten sonrasını yine basit kesir olarak göstereceğim.
Ve çocuklar şimdi bir sayı doğrusu var ve bu sayı doğrusunda A, B, C, D harfleriyle gösterilen yerleri aşağıdakilerden hangisi gelmez, hangisi yoktur diyor. Şimdi önce ben ne yapayım? A, B, C, D her harfin bulunduğu yere hangi kesir sayısının gelmesini bir bulalım, hangisinin geldiğini. sıfır ile bir arası kaç parçaya bölünmüş? Ben önce onu bulacağım ki e, bu sorularımda paydanın kaç olduğunu belirleyebilirim. sıfır ile bir arası bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. Bakın o zaman bir ile iki arası da beş parçaya bölünmüştür. bir, iki, üç, dört, beş. Payda belli çocuklar. Payda beş. Hepsinde değişmez. Payda beş. Peki çocuklar A'ya bakalım önce. A hangi aralıkta? Sıfırdan başladım. bir, iki. A eşittir. A'nın bulunduğu yer iki bölü beş. Neden beş? Çünkü çocuklar payda beş, sıfır ile bir arası beşe bölündüğü için. B'ye bakalım. B'nin yerini belirleyelim. bir, iki, üç, dört. O da dördüncü bölümde, yani dört bölü beş. Şimdi C'yi belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. C'de altı bölü beş. D harfinin olduğu yere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. D harfi de sekiz bölü beş. Evet. Şimdi seçeneklere bakıyorum. altı bölü beş var mı? Var. üç bölü beş var mı? Öyle bir kesir bulmadık. dört bölü beş var mı? Var. sekiz bölü beş var mı? Var. O zaman doğru cevabımız ne olacak? B seçeneği, çünkü üç bölü beş kesri yok. Evet çocuklar, bu dersimizde kesirleri sayı doğrusunda göstermeyi öğrendik. Burada yapmamız gereken, daha doğrusu dikkat etmemiz gereken bir iki nokta var. Ee, eğer basit kesirse aralığımız sıfır ile bir, eğer bileşik kesirse aralığımız sıfır ile bir arasından büyük, yani birden büyük bir aralıkta olacak. Ve çocuklar yaparken eşit bölmeye özellikle dikkat etmelisiniz. Aralıklarımız bir cetvelde olduğu gibi eşit aralıkta olmalı. Bir sonraki dersimizde, başka videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.